Estaizu billah. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil qist. La ilahe illa huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Ali İmran suresinin on sekizinci ayet-i kerimesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim yatarken bu ayet-i kerimeyi okursa, yani yatağınızın üstünde oturdunuz veya yatağınıza girdiyseniz de ayağınızı şöyle karnınıza çekerekten de okuyabilirsiniz. Efendim bu ayet-i kerimeyi okur, peşine de ve ene ala zâlike mineşşâhidin. Bunu açıklamaya yazacağız. Ve ene ala zâlike mineşşâhidin. Ben de şahitlerdenim demiş oluyorsun. Allahu Teala yetmiş bin melek yaratır. O melekler kıyamet gününe kadar bu ayet-i kerimeyi okuyan kişi için istiğfar ederler, rahmet duasında bulunurlar kıymetli kardeşlerim. Allah'ım her gece amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Paylaşalım bu faziletli amellerden diğer kardeşlerimize haberdar edelim kardeşlerim.